Eftal Tarot kanalından herkese tekrar merhabalar kıymetli, sevgili, çok değerli arkadaşlarım. Yeni bir videoda sizlerle bir araya gelmekten gerçekten çok çok mutluyum. Çok çok keyifliyim inanın. Bugün sizlerle birlikte sizlerin desteğiyle beraber büyüttüğüm kanalımda hem özel açılımlarda hem de genel anlamda kolektif açılımlarda çok büyük şifalandığımız bu kanalda onun aklındakiler ve onunla alakalı her şey diyeceğiz. E, detaylı bir açılım yapacağım. Açık konuşayım. E, tek deste kullanacağım ama yanına tabii ki diğer e, birkaç desteden, konuşma kartlarından da alarak açılımı mümkün mertebe zenginleştirmeye çalışacağım. Yalnız açılıma geçmeden önce hemen şöyle kampanyamızın devam ettiğini vurgulamak istiyorum. E, bildiğiniz üzere bu videoyu beğenen, yorum yapan ve kanala abone olan herkese Instagram Eftal Tarot e, kanalından bana ulaşması koşuluyla Instagram Eftal Tarot hesabına yazmaları koşuluyla ilk bakımlar, ilk sorular tamamen ücretsiz sevgili dostlarım. Bu kampanyanın hala kısa süreliğine devam ettiğini belirtmek istiyorum. Onun dışında bugün e, kolektifte onun aklındakiler, onunla alakalı her şey şeklinde bir açılım yapmak istiyorum. E, tabii ki kolektif bir açılım. Lütfen uyanları alalım, uymayanları evrene iade edelim. Diyorsanız ki Eftal'cim ben net tarih istiyorum, daha detaylı konuşmak istiyorum, ee, daha böyle e, uzun uzun seninle bir şeyleri paylaşmak istiyorum. yirmi dört saat gerçekten e, çok ufak rakamlara, çok küçük miktarlara, tabii ki kısa süreliğine sizlere yardımcı olmak ve sizlerle tanışmak adına yirmi dört saat bana ve arkadaşlarıma Instagram Eftal Tarot adresinden ulaşıp kendinize özel açılımlar alabilirsiniz. Bugün e, hemen şöyle kolektifte onunla alakalı her şey demek üzere iki tane kolye ucum var. Birisi gold, diğeri e, gümüş e, renginde ve birisinde fark ettiyseniz düzenli olarak belli aralıklarla pırlantalar, taşlar varken diğerinde siyah bir e, taş var. Sizlerden ricam birkaç saniye odaklanıp ama gerçekten odaklanmanızı istiyorum. Çok önemlidir. Bu iki kolye ucundan birini seçerek e, niyet etmenizi istiyorum. Hemen şöyle ben destemi alacağım. Sizler sadece kolye ucu seçmeye ve odaklanmaya dikkat edin lütfen. Evet sevgili arkadaşlarım, ilk olarak e, gold renkteki kolyemizle başlıyoruz. Bakalım onun aklındakiler neler? Bakalım onunla alakalı duymamız gereken nedir? Almamız gereken mesajlar ne boyuttadır? Tüm bunları etraflıca şöyle sizlerle birlikte bir değerlendirmek istiyorum. Hemen şöyle en güzele, en iyiye niyet edelim. Bakalım aklımızdaki kişilerle alakalı ne yönde mesajlar alacağız. Evet arkadaşlar, kader çarkı.
Diğer bir yandan güneş kartı, çok güzel başladığımızı düşünüyorum. Kılıç onlusu ve bir şekilde de diğer bir kart olarak karşımıza Kupa Şövalyesi kartı çıkıyor. Şimdi arkadaşlarım açık ve net bir şekilde şöyle söylemek istiyorum. Bir kere aklınızdaki kişiyle alakalı benim sizle ilk olarak paylaşmak istediğim detay, hala aranızda inanılmaz bir bağlantı var. Yani şunu diyorsanız ki biz ayrıyız, biz hiçbir şekilde birlikte olmadık, ben platonik olduğumu düşünüyorum ya da bir şekilde hani aramızdaki her şey bitti, o kendi hayatına bakıyor. Asla böyle bir durum olmadığını, aslında kendisinin de şu an hayatından asla memnun olmadığını burada kılıç onlusu kartıyla birlikte görüyoruz. Ve diğer bir yandan aslında şunu da ifade etmek istiyorum. Yani aklınızdaki kişiler biraz da böyle şey seviyor. Hani dışarıya güzel gözükeyim, birazcık böyle gösterişli bir hayat yaşayayım ya da herhangi bir şekilde kendi hayatım çok güzel gidiyormuş gibi göstereyim niyetlerinde olan bir insan ama böyle bir durumun asla söz konusu olmadığını, aslında hala aranızda ayrılsanız da platonik olduğunuzu düşünseniz de inanılmaz bir enerjisel çekim ve enerjisel boyut olduğunu bilmeniz gerekiyor. Nasıl bu kadar eminsin derseniz, bir kere zaten bu kişinin kendi hayatıyla alakalı bir memnuniyetsizliği var. Yani kendi hayatından hoşnut olmayan bir insanın sizlere karşı burada son derece pozitif kartlar verdiğini ve bir şekilde sizlerle alakalı belki çok acı şeyler tecrübe ettiniz. Hem siz hem aklınızdaki kişi belki de gerçekten bir daha bir araya gelemeyeceğinizi ya da platonikseniz herkes kendine göre alsın lütfen. Bu kişinin sizlere asla adım atmayacağını düşünüyorsanız ben ilk olarak her zaman dürüstlükten, netlikten yanayım. Birçoğunuz kolektifte bu kişilerin aklında, kalbinde ve bir şekilde bu kişilerle inanılmaz bir çekiminiz var. Zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu tarz bir bağlantıyı en iyi siz hissedersiniz ve aklınızdaki kişiler hisseder. Neden diye sorarsanız burada aranızdaki bağlantıya dair aslında hayatınızda birçok şey bulabilirsiniz. Kafamı nereye çevirsem onu görüyorum. Rüyalarımda onu görüyorum. E, gün içerisinde kendi işlerimle alakalı uğraşıyorum. Yemek yapıyorum dersiniz mesela, o aklıma geliyor. Ya da e, kariyerimle alakalı bir şeyler yapıyorum. Birden aklıma beliriveriyor, aklıma geliveriyor. Aynı şeyleri yavaş yavaş aranızdaki güçlü ve telepatik bağlantı sayesinde aklınızdaki kişilerin de tecrübe ettiğini ve zaten hayatından memnun olmayan, hayatında e, bir şeyleri değiştirmek isteyen bu kişinin size doğru bir yönelme durumunun çok net bir şekilde olduğunu belirtmek istiyorum. Birçok arkadaşımız e, özel açılımlarda şöyle söylüyor. İşte Eftal'cim bu kişinin hayatında birisi var. Şöyle söyleyeyim. Eğer birisi varsa ondan memnun değil. Eğer sizsiz hayatına devam ediyorsa ondan memnun değil. Yani inanılmaz memnuniyetsiz ve bir şeyleri değiştirmek isteyen kişilerle karşı karşıyayız diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Tılsım ikilisi kartı, Kupa beşlisi kartı ve diğer bir yandan da İmparator kartı ile birlikte Kupa dokuzlusu kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiler inanılmaz gösterişi seven, inanılmaz egolu, inanılmaz bencil ve gerçekten kötü enerjilere sahip kişiler olarak burada karşımıza çıkıyor arkadaşlarım. Şunu açıkça belirtebilirim ki bir şekilde gerçekten e, sizlere bir adım atacak. Ama şu an ne yapmaya çalışıyor derseniz açık konuşayım. Evet, sizden uzak olmaktan memnun değil. Evet, hayatının gidişatından asla memnun değil. Ama bir şekilde zamana bırakarak, bir şekilde kendini oyalayarak veya sizlere işte bir şeyler göstererek sizlere adım attırmaya çalışan ve aslında sizlerin ona adım atacağını düşünüp bir şekilde de adım atmak istemesine rağmen adım atmayan eril ya da dişil enerjiler burada gözümüze çarpmakta. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten ama gerçekten adım atmaya bir niyeti var mı derseniz gerçekten niyeti olduğunu düşünüyorum. Ama diğer bir yandan şunu da söyleyeyim. Burada sizlerden e, sorumluluk bekleyen birilerini görüyorum. Yani ilişkiniz bittiyse şunu da söyleyebilirsiniz. Bu ilişkide hep veren taraf ben oldum. Her zaman fedakarlık gösteren, adım atan ben oldum diyebilirsiniz. Çünkü bu kişinin şöyle bir beklentisi var. Ben bir şey yapmayacağım. Ben zaten çok kötüyüm. Hayatım şöyledir, böyledir. Bir yandan da hayatını iyi gösterme çabası var ama diğer bir yandan da kurban psikolojisinde olan bu kişinin devamlı olarak sizlerden bir şey beklediğini ve alma verme dengesini bozduğunu görüyorum. Yani herhangi bir şekilde çok çocukça davranan, asla olgun bir tavır tutum sergilemeyen kişilerle karşı karşıya olduğumuzu burada sizlere açık bir şekilde, net bir şekilde aktarabilecek olduğumu düşünüyorum kıymetli arkadaşlarım. Hemen şöyle bakalım. Aziz kartı. Diğer bir yandan şu an olası gelecek için bakıyorum. Ermiş kartı, değnek dörtlüsü ve bir diğer yandan da büyücü kartı. Şimdi arkadaşlarım bir kere sizlerin bunu siz de çok net hissedeceksiniz. Hala yaşamanız gereken şeyler var ama ayrıyız diyorsanız, adım atmıyor diyorsanız, platoniyim, benimle ilgilenmiyor diyorsanız şu an kendi hayatı içerisinde tecrübe etmesi gereken ve bu tecrübeler sonucunda belli bir olgunluk, belli bir seviyeye gelmesi gereken bir eril ya da dişil enerjiyle karşı karşıyayız. Şunu bilin. Yani belli dersleri almadan size adım atan bu kişi kimileri çapkındır, kimileri bencildir, kimileri egoisttir, kimilerinin e, aranıza üçüncü kişileri sokma gibi durumları vardır. Ama bir şekilde bu hikayede bu kişilerin ders alması gerekiyor ve emin olun önümüzdeki dört hafta içerisinde bu kişilerin çoğu alması gereken dersi almış bir şekilde sizlere adım atacak. Nasıl adım atacak derseniz tabii ki bu e, geçtiğimiz dört hafta bazı arkadaşlarımız için olabilir. Özel bir açılım değil ama ben özel açılımlarda her zaman burada olduğu gibi net tarihler vermekten yanayım. Şöyle söyleyeyim, dört hafta diyorum. Yani birçoğunuz dolaylı olarak adım alacak ve bir şekilde artık sizleri adım attırmaya, artık tüm yükü sizin sırtınıza yüklemeye çalışan bu e, enerjiler e, anladığım kadarıyla sevgili arkadaşlarım bazı konulardan ders almış olarak artık hayatın onlara birçok şeyi öğrettiğini anlayarak bir geri dönüş yapacaklar ya da ilk kez belki sizlere bir adım atacaklar diye düşünüyorum. Bakalım onun hayatında haleti ruhiye kartlarımız bize neler söyleyecek. Sizlerden ricam yine odaklanmanız. Bu arada özel açılımlar için e, söylemiştim. Instagram'dan yirmi dört saat Eftal Tarot ismiyle bana ulaşabilirsiniz. E, özel açılımlarda da rica ederseniz kartları kullanmaktan çekinmem. Bir kart attı. Kalpten kalbe sohbet. Yani arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle sizlerin yaşayacak çok günü var. Yani olumludur, olumsuzdur. Ama burada ilahi gücün zaten büyücü kartıyla beraber sizlerin arasındaki bağlantıyı belli bir seviyeye taşıma gibi bir niyeti, bir durumu olduğunu açıkça görebiliyorum. Hemen bir kart daha seçelim. Acı çekmek. Evet, aklınızdaki kişiler şu an biraz daha böyle yüksek seviyelerde olabilir. Ama yavaş yavaş acı çekeceklerini, yavaş yavaş öğreneceklerini ve alması gereken dersleri artık aklınızdaki kişilerin alacak olduğunu görüyorum. Hemen konuşma kartlarından almak istiyorum. Dediğim gibi özel açılımlarda da rica etmeniz yeterlidir. Şöyle iki kart seçeceğim. İsterseniz arkadaşlar ikisine birden odaklanabilirsiniz. İsterseniz tek karta niyet edebilirsiniz. Şöyle birinci kartımız, şöyle de ikinci kartımızı alalım bakalım. Evet arkadaşlarım, şöyle niyetlerimizi en güzel şekilde alalım. Bakalım neler öğreneceğiz. Bakalım bu kişilerle alakalı gündemde ne mesajlar alacağız. Birinci kartla şöyle bir başlayalım bakalım. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum, henüz hazır değilim. Yani şöyle diyor, sen adım at. Bir şekilde ben hala almam gereken dersleri almadım diyen eril ya da dişil enerjilerle karşı karşıyayız. İkinci karta bakınca yani bu kadar olur. Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Ben burada e, açık konuşayım. Hep diyorum ya, dürüst olmaktan yanayım. Burada sizlerin en fazla yapabileceği şey nedir derseniz kesinlikle dolaylı adımlar atabilirsiniz. Ama doğrudan bir adım atmayı ben e, sizlere e, önermiyorum. Neden derseniz kıymetli arkadaşlarım, gerçekten biraz böyle burnunun sürtmesi gerektiğine inandığım eril ya da dişil enerjiler karşımızda gözükmekte. Hemen şöyle diğer desteğe geçmeden önce e, herkese, tabii ki bu desteği seçen herkese teşekkür ediyorum. Özel açılımlarda Instagram Eftal Tarot adresinde çok cüzi miktarlara yirmi dört saat sizlerle görüşmek dileğiyle diyorum.
Hemen arkadaşlarım şöyle bakalım, siyah olan kolye ucumuzu seçen arkadaşlarla bu kez niyet edelim. Bakalım o neler yapıyor? Onun hayatı nasıl gidiyor? Neler düşünüyor? Tüm bunlara şöyle kapsamlı olarak, şöyle detaylı olarak bir bakalım. Evet sevgili arkadaşlarım, ilk olarak burada Tılsım Şövalyesi kartı, Güneş kartı. Güneş kartının gelmesi çok mutlu etti beni. Diğer açılımımızda da gelmişti. Kılıç altılısı ve Kılıç Kraliçesi görüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, aklınızdaki kişilerle alakalı derin bir hüsran enerjisi var. Nasıl derseniz şöyle bir durum yaşanmış olabilir. Eğer ayrıyız diyorsanız bu kişi sizi bırakmış olabilir. Bu kişi size karşı dengesizlikler yapmış olabilir. Hak etmediğiniz bir takım şeyleri sizlere hak ediyormuşçasına yaşattırmış olabilir. Ve bir şekilde bu kişilerle alakalı baktığım zaman ben burnumun dikine giderim, çok da mutlu olurum kafasında olan kişileri görüyorum. Ama diğer bir yandan da sizlerle alakalı yanlış karar aldığının, sizlere tam olarak vermesi gerekeni veremediğinin farkına varan kişilerle karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Bu destede İkizler Kova Terazi, yükselen Ay burcu İkizler Kova Terazi özellikle hakim diyebilirim. Değnek dörtlüsü kartı, Kupa Prensi, Tılsım Prensi, çok özür dilerim, Tılsım Ası kartı ve Kılıç Prensi kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere bu kişilerle alakalı baktığım zaman diğer desteğe göre bu kişilerin adım atma niyetleri var. Yani bir şekilde evet ben pişman oldum, yavaş yavaş bunu kabul edeceğim diyorlar. Diğer destede ego vardı biliyorsunuz dinleyen arkadaşlar. Ama bu destede daha ziyade ben hata yaptım ve bu hatamı çok net bir şekilde kabul edeceğim. Biraz daha şu an sana karşı yoklaya yoklaya geleceğim diyor. Yani nasıl bir hata yapmıştır, büyük bir şey yapmıştır, yanlış bir seçim, yanlış bir karar vermiştir ve bir şekilde de ister istemez sevgili arkadaşlarım bu hatasının bedelini yavaş yavaş hayatında kimileri için ödemiş, kimileri için ödüyor, kimileri için de yakın süreç içerisinde tabii ki kolektif bir açılım ödeyecek ve adım atacak birilerini görüyorum. Ama nasıl adım derseniz ilk olarak sizlerin nabzını yoklamak isteyecek. Yani şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, bana ne tepki verirsin bilmiyorum diyor aklınızdaki kişiler ve bir şekilde burada sizden sanki çekinmesi gereken bir şey yapmış ya da hiçbir şey yapmamış. Bu da yine pişman olduğu diğer konulardan birisi olabilir. Yani yaptıklarından veya zamanında yapması gerekirken perde arkasına atıp yapmamış olduklarından ötürü ciddi manada pişmanlıklar edinmiş ve hayattan bu destede özellikle dersini almış. Öncelikle dolaylı bir adım atıp nabzınızı yokladıktan sonra daha ziyade net bir adım atmayı kafasına koymuş birilerini görüyorum. Aziz kartı, Aşıklar kartı, Değnek yedilisi ve diğer bir yandan da kupa ikilisi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada da aslında kadersel bir bağlantı gözüküyor. Yani bir ruh eşi bağlantısı, aranızda gerçekten inanılmaz bir çekim. E, bu tabii ki sadece cinsel çekim olarak düşünmeyelim. Ruh eşi bağlantısında duyguların, ruhların birleşimi vardır. O tarz bir bağlantının olduğunu burada gayet açık ve net bir şekilde görüyorum. Ama diyor ki ben öğrendim, senin kadrini kıymetini anladım. Bana gittiğim yer, gittiğim kişi, tercih ettiğim şey, tercih ettiğim kişi senin ne kadar değerli olduğunu öğretti. Bir kere burada kadersel bir döngü, kadersel bir süreç olduğunu bilmelisiniz. Nasıl Eftalcim derseniz, sanki gittiği yer, gittiği kişi ona sizi ve sizlerin arasındaki bağlantının kıymetini öğretmiş gibi gözüküyor. Burada her ne kadar şu an hazır değilim dese de adım atma planları yapan ve gerçekten birinci desteğe nazaran adım atmaya daha yatkın birilerini görüyorum. Yani gerçekten alması gereken dersleri almış ve artık sizin için mücadele etmeye ve geri dönüş yaptığında kimileriniz belki evlenme teklifi alacak, kimileriniz belki karşısında daha ciddi, daha olgun birini görecek ama sizlerle alakalı alması gereken dersi almış. Yani gönlünüz, kalbiniz bu desteği seçen arkadaşlarım çok çok ferah olsun. Herhangi bir sıkıntı, olumsuz bir durum burada çıkmadı. Daha ziyade ben öğrendim, adım atacağım diyen birilerini görüyorum. Ben biliyorsunuz her zaman özel açılımlarda da burada da net tarihler vermekten yanayım. Bu desteği seçen arkadaşlar için e, verebileceğim net tarih yedi hafta içerisinde birçoğunuz çoktan ciddi bir adım almış olabilir diye düşünüyorum. Sadece tek yapmanız gereken şey kendi hayatınıza odaklanmak. İnanın o bile yeterli olur. Haleti ruhiye kartlarımızdan alalım. Özel açılımlarda da tüm destelerimden kullanmamı rica edebilirsiniz. Hemen şöyle bir kart çekelim bakalım. Romantizm, yani aşıkların altına romantizm çekiyoruz. Ve diğer bir yandan da çaba. Sizin için gerçekten çaba gösterecek. Yani göstermez demeyin. Bu zamana kadar göstermediyse bile artık bu süreçten sonra sizlerle alakalı öğrenmesi gereken her ne varsa tüm bunları öğrendiği için çaba gösterecek eril ya da dişil enerjiler görüyorum. Ama çok net burada adeta bu desteden aşk fışkırıyor ve yaşanılanlara rağmen güzel etkiler fışkırıyor demek istiyorum. Aldık, kabul ettik diyelim. Şöyle iki tane konuşma kartı seçiyorum. Birisine odaklanabilirsiniz, ikisine birden niyet edebilirsiniz. Hemen şöyle bir iki saniye bekleyelim ve birinci kartı seçen arkadaşlar için mesajımızı okuyalım sevgili arkadaşlarım. Evet, senden çok hoşlanıyorum. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Yani bu deste gerçekten buram buram aşk kokuyor. Ne yaşarsanız ya da ne yaşamak istiyorsanız da kursağınızda kaldıysa e, Bir kere gerçek bir aşka hazır olun demek istiyorum. İkinci karta odaklanan arkadaşlarım. Hemen net olarak bu kartın da mesajını aktarmak gerekirse, senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum diyor. Aldık, kabul ettik diyelim. Muazzam bir desteydi. Çok çok hoşuma gitti. Özel açılımlar, net tarihler, daha detaylı yorumlar için Instagram Eftal Tarot'tan yirmi dört saat ulaşabilirsiniz diyorum. Çok çok öpüyorum. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın sevgili dostlar.